Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok efsane bir video ile daha birlikte karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi 32.000 kupalı ana hesabımdayım gençler ve hesabın 56 tane karakteri var. En aşağı doğru geliyorum abi ve arkadaşlar sonunda uzun zamandır beklediğimiz Bonnie oyuna geldi abi. Gerçekten böyle tipine falan baktığımız zaman şurada bak bir tane dişi eksik manyak adamın. Herhalde onu da topun içine girerken mi, hoplarken mi, zıplarken mi ne kaybetti galiba gençler. Ve bugünkü videoda abi şöyle kutularımı sizlere göstermek istiyorum gençler. Bu sezon 54. yere kadar kastım. Önceki sezondan da hayvan gibi bir sürü kutularım var abi. Bakın burada 24 tane büyük kutum var. Bunların hepsini bugünkü videoda açacağız ve buradaki karakter olan, yeni gelen karakter olan Bonnie'yi hem çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra da gençler maxlamaya çalışacağız abi. Aksesuar ve yıldız güçlerini de çıkarmaya çalışacağız. Harbiden bugünkü bölüm bayağı efsane olacak. Bu arada Supercell bu karakteri dükkana 170 TL'ye koymuş gençler. Eğer ki ben bunu kutulardan çıkartamazsam buradan gelip yine alacağım arkadaşlar. Ama ben çıkaracağımı düşünüyorum abi. Çünkü hayvan gibi kutumuz var. O yüzden de kendime güveniyorum abi. Bu arada arkadaşlar bunun kostümünün de geleceğini söylemişti Supercell. Yalnız hocam ben şu anda dükkanda bunun kostümünü göremiyorum. Ama biz bunu çıkardıktan sonra bence oyuna gelecek abi kostümünü. Onu da göreceğiz gençler. O zaman lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde kutuları açmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada bir dakika bir şey söylemeyi unuttum. Bu videoda yeni karakter Bonnie'ye çekiliş de yapacağım arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve çekilişe nasıl katılacağınızı da söyleyeceğim. Ve hızlı bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Bakalım bakalım arkadaşlar çıkartabileceğiz mi Bonnie'yi? Bonnie'ye kardeşim bak çıkarsın Supercell. Supercell seni her zaman sevdiğimi söylemiştim değil mi? Allah vallahi korktum lan. Oğlum bir ara geliyor sandım, bir parladı. Hadi hocam açmaya devam. Bugün Bonnie'yi çıkartıyoruz kardeşim. Hesabımızda bütün karakterler var, Bonnie yok. Öyle olur mu? Olmaz aga. %100 çıkartacağız. Yani arkadaşlar Supercell burada şey yapıyor. Ya da oğlum dur, önce megaları açarak başlayayım dedim. 6 yazdı, güzel. Güzel aga. Megaları açarak başlayalım gençler. Bence en mantıklısı o. Oğlum 6 yazdı çıkmadı ya. Bu ne biçim bir şey kardeşim, kaç yazsın? Allah Allah arkadaşlar önceki sezonun megalarını açacağım abi. Şimdi gel baba. Gel babacım, 6 yazdı, güzel. Güzel ama eşya verme kardeşim, bak Bonnie'yi istiyoruz ya. İlla bize parayla mı satacaksın Supercell? Hadi hocam 7 yazdı. Bak bu sefer gelme ihtimali var. Hadi oğlum Bonnie'ye geliyor musun kardeşim? Jackie geldi. Sukik geldi. Poco geldi. Grom geldi. Ve Colonel Ruffs geldi. Görüyoruz gençler şu an bir parlıyor. Bence çıkartıyoruz abi Bonnie'yi. Hadi Supercell Allah cezanı vermesin. Bu ne oğlum ya? Evinin aksesuarı çıktı. Aga 7 yazdı. Bak heyecan yapmıştım. Hadi hocam yine 7 yazdı. Yine 7 yazdı. Bu sefer geliyor. Hadi. Supercell bu sefer ver kanka. Oğlum galiba eşya verdi. Vermeyecek değil mi? Ya Supercell kaç yazman lazım reis vermek için. Hadi bir tane daha mega. Hocam bundan da 7 yazdı.
Bundan da 7 yazdı gençler. Oha. Aga sürekli var ya, üst üste 7 yazdırıyoruz ama kardeşim Allah rızası için bir Bonnie'yi istedik ya. Ya kardeşim tamam gel büyük kutular açmaya ya. Ya oğlum ben bugünkü videoda Bonnie'yi çıkarmadan gider miyim Supercell, sen beni ne zannediyorsun kardeşim? Vallahi arkadaşlar şu an çok fazla gaza geldim abi. Şuradan bir parladığını gördüğümüz an Bonnie'ye gelecek aga. Ya oğlum eşya falan istemiyorum ya. Kardeş bir Bonnie'yi alacaktım, hani çok fazla bir şey değil. Zaten destansı karakter abi. Oğlum o kadar kutu açıyoruz gençler, nasıl vermiyor ya? Hayır bir de hayvan gibi mega açtım abi. <laughs> Oğlum inadına vermeyeceğim lan Supercell. Bana parayı bastıracak herhalde gençler. Ve Allah cezanı ya. Oğlum gene aksesuar geldi. Çıldıracağım abi, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar açmaya devam ediyoruz abi. Açmaya devam. Hadi hocam güveniyorum sana, güveniyorum. Sonuna kadar hızlı hızlı açıyorum gençler. Bu Bonnie bugünkü videoda çıkacak kardeşim. Ya ücretsiz kutu olur, ya büyük kutu olur, ya mega olur. Bir şekilde ben bugün Bonnie'yi alacağım. Hadi. Aga bak çıldırmak istiyorum. Lütfen ver artık. Artık vermeni istiyorum. Bak çok uzattın. Çok uzattın. Bir şey geliyor. Ne geliyor? İşte bu be. Bonnie. Alırım dedim mi alırım. Gördüğünüz gibi gençler Bonnie'yi çıkartıyoruz abi. Şimdi bunu maxlama zamanı geldi mi geldi kardeşim. Hadi bakalım. Sırada Bonnie'nin yıldız gücünü falan çıkarmak var arkadaşlar. Bir dakika hocam. Ha bir dakika oğlum bu dur, ben ne yapıyorum? Yanlışlık yaptım. Aga çok büyük yanlışlık yaptım ya. Oğlum önce bizim yıldız gücünü çıkarmak için 7-8 seviye yapmamız lazım Bonnie'yi. O yüzden gençler bir dakika Bonnie'yi bulmam lazım. Tamam burada kardeşim. Güç puanlarını falan önce bir basalım gençler. 500 var burada. Bonnie kardeşim gel bakalım sen şöyle. Sana 500 tane daha güç puanı bastım aga. Gel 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 gençler, bütün güç puanlarını şu an buluyorum abi. Bak yüzde burada varmış, yüzde burada varmış, tamam. Şimdi bunu da buradan lan oğlum dur <laughs> bir değil Edgar değil abi. Bunu da buradan basıyoruz gençler. Ekstradan bir şey var mı abi? Yok. Bir dakika, önceki sezona bakalım. Pardon şu anki sezon. 125 burada var. Bunu da basacağım Bonnie'ye. Bonnie'ye bütün güç puanları senin olsun kardeşim. Sen yeter ki bize şey yap. Yıldız gücü çıkart. Gençler hızlı bir şekilde Bonnie'yi veriyorum. Yemin ediyorum var ya bugünkü videoda Bonnie'yi maxlarsak efsane olur. Şimdi aga bir dakika bakalım Bonnie'ye kaç olmuş. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bunu bir yükseltelim gençler. Bas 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 hocam bas. Altınımız da hayvan gibi var. Kaç seviye yaptık lan oğlum, oha. 8. seviyeye kadar Bonnie'yi harbiden bastık. Şu anda biz bunun aksesuarını çıkartabiliriz abi. O yüzden bir dakika. Şurada güç puanı gördüm. Bununla basmam lazım. Ama oğlum 9 seviye olsun ya. Vallahi bak. Güç puanları yetsin aga. Güç puanları yetsin. 125 de burada var gençler. Bunu da basacağım hemen. Agacım vallahi bu bölümde var ya maxlarsak mük olur. Hadi o zaman kutuları açmaya devam. Kanka lütfen diyorum bak sana lütfen diyorum. Sadece ve sadece Bonnie'ye şeyler ver. Güç puanları ver. Bak Allah'ını seviyorsan Bonnie'ye güç puanları ver. Gençler Bonnie'ye güç puanı <laughs> ver diyor.
Hiçbirini de vermiyor aga. Neyse önceki sezona basıyoruz. Hadi bakalım aga, hadi bakalım aga. En azından bir aksesuarını çıkarsak gene bizim için yeterli olur gençler. Güzel abi, bu sefer güç puanı verdi. Açmaya devam aga. Bugün var ya bütün kastığım emeklerimi, bütün biriktirdiğim kutuları falan açıyorum. 50 güç puanı daha geldi. Onu da buraya basacağım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi size çekilişi birazdan açıklayacağım. Haberiniz olsun aga. Açmaya devam. Açmaya devam ki. Gel bakalım bir büyük bir büyük büyükten lan oğlum ver lan bir tane. Bak vallahi aksesuar istiyorum şu anda. Az önce Bonnie'ye dedik kardeşim, şimdi de Bonnie'nin aksesuarını istiyoruz. Vermezsen ayıp edersin Supercell. Supercell biz sana güvendik Supercell. Gençler vallahi vermeyecek gibi de gözüküyor ama <laughs> belli olmaz ha. Ben gene de bütün kutularımı açacağım, şansımı deneyeceğim. Zaten biliyorsunuz diğer karakterlerin de hepsinin yıldız gücü var abi. Sadece Bonnie'nin yok oğlum. Bonnie'nin suçu günahı neydi kardeşim ya? Şuradan bir tane savaş, savaştan bir şey gelmedi. Ver bakalım aga. Büyük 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 büyükten de gelmedi. Aha 54 güç puanı güzel. En azından karakteri seviye basabiliyoruz aga. Gel bakalım reis, sana 342 oldu. Hadi la. Oğlum çok az kaldı ha. 9 seviye yapacağız onda. Ya reis niye şeyi saklıyorsun, aksesuarı benden saklıyorsun? Aha bir şey geliyor. Ver oradan bana. Ve işte bu be. Aksesuarı çıkartıyoruz Bonnie'nin. Gençler sadece ne kaldı biliyor musunuz? Sadece ve sadece yıldız gücü kaldı abi. Oğlum onu da çıkartırsak var ya mükemmel olacak. Ama şunu şey yapmamız lazım abi. Önce bir level atlatmamız lazım. Yoksa çıkmaz gençler biliyorsunuz. Şöyle geliyorum abi, açalım. Bütün kutuları açmaya devam. Açmaya devam. Sadece sadece ben Bonnie'ye yıldız gücü yıldız gücü diyorum. Güç puanı istiyorum kanka. 50 geldi gençler. Bu 50'yi de hemen hızlı bir şekilde basacağım. Gel bakalım Bonnie'ye. Bonnie'ye. Seni çok seviyorum. Çok az kaldı abi. Vallahi çok az kaldı. Bir dakika hadi bakalım. Hadi bakalım kardeşim. Bugün maxlayalım Bonnie'yi. Bak çıldırmak istiyorum. Harbi çıldırmak istiyorum. Agacım ver ver ver. Bonnie'ye güç puanı ver. <laughs> Vallahi açıyoruz gençler, görüyorsunuz. Son hız durmadan devam ediyoruz. Bir tane daha buradan büyük kutu açıyoruz aga. Tamam buradan da bir şey gelmedi. Hadi hocam buradan bir şey gelir mi? Lan oğlum gelmedi ya. Başka kutumuz var mı arkadaşlar? Bakmak istiyorum. Aga bu arada benim bir sürü rozetim varmış. Ben o rozetleri de almadım. Şu anki sezona bakalım. Şu anki sezondan daha yok gibi gözüküyor gençler. Hatta dur 30'a bir elmas bastım abi. 1 mega ve 7 yazdı. Bugün her videoda her video diyorum. Her megadan 7 yazdı abi. Gerçekten mükemmeliz gençler. O zaman yeni aldığımız karakter Bonnie ile bir el oynayalım bakalım. Bu arada bu Bonnie'nin kazanma ve kaybetme animasyonunu da size göstermek istiyorum gençler. Yani kazandığı zaman ne yapıyor abi bu karakter? Ve sonunda Bonnie ile beraber oynama şansı bulduk gençler. Hadi bakalım kardeşim. Kardeşim sizde Bonnie'ye var mı lan? Artistlik yapayım gençler biraz. Şöyle biraz artistlik yapalım da. Aksesuar ne işe yarıyor acaba?
Oo, şeyi hızlandırıyor. Aga altında sürdüğü şey top arabası var ya, onu hızlandırıyor arkadaşlar. Böyle abi şey ultisini de denemek istiyorum sizlerle beraber. Kardeşim gel buraya, gel gel. Sende ne var lan? Al bakalım bunu. Allah, vuramadım lan adama. Adama vuramadım. Adamım adam yaparlar kardeş. Oğlum gelme lan. Lan gelme bak psikopat. Ya kardeşim illa şöyle atlayalım mı üstüne reis? Gençler gördüğünüz gibi yargı dağıtmaz bir şekilde oynuyoruz. Oğlum bu arada bir şey değil mi? Biz bunun ultisine bastıktan sonra karakter hem daha çok hızlanıyor hem de seri atışları falan oluyor gençler. Bence böyle yani ulti bastıktan sonraki hali bence daha güzel. Ama arabaya dönmek isteyenler de arabaya dönebilir abi. Ya kardeşim bir bırak şurada Bonnie ile yargı dağıtıyoruz lan. Sende var mı Rosa? Sende Bonnie var mı? Yoktur ki, nereden olacak? Gençler geliyor geliyor, hesaplaşma. Hayır birader. Bu karakteri de oynamayı biraz alışmamız lazım gençler. Şöyle bir top arabası oldu tekrardan. La gel buraya, 7 yüküm var diye affedeceğimi mi zannediyor kardeş? Gençler şöyle vurayım. Oy, ve güzel bir şekilde ilk winimizi de alıyoruz. Kazanma animasyonu nasıl aga? Hop, kendini fırlatıyor. Abi çok iyi. Kazanma animasyonu bayağı güzelmiş. Kendini fırlatıyor gençler. O zaman bir de kaybetme animasyonuna bakalım. Kaybedince ne yapacak abi? Ya kazanınca çünkü kendini fırlatıp yanına geldi. Ama kaybedince ne yapar bilemem. Göreceğiz. Göreceğiz hocam, göreceğiz. Aha, Colt var orada. Aga yanına gidip hemen öleceğim arkadaşlar. Bak sizin için hemen öleceğim kardeşim. Hemen öleceğim gençler. Bu arada çekilişin ilk şartını şu anda söylüyorum arkadaşlar. Bu videoya beğeni atmak abi. Bu videoya beğeni atanlar benden Bonnie'yi kazanacak. Şu an bu videoya herkes beğeniyi yapıştırsın aga. Bu birinci şartımızdı. İkinci şartı şimdi söyleyeceğim. Oha, kaybedince ne oluyor? <laughs> Şeyden atıyor abi. Kendine atıyor ama yani çok uzaya atmıyor. Ve oturup ağlıyor gençler. Gerçekten kaybetmesi de bu şekildeydi abi. Oğlum 0 kupa kaybettik la, bu nasıl bir şey? Harbiden gençler ben bugünkü bölümde Bonnie'yi bayağı bir sevdim abi. Çok efsane bir karakter.